Herkese merhabalar. Hardcore serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm devamlı devamlı söyleyip de aramaya gitmediğimiz, bulmaya gitmediğimiz kedi kardeşimizi kurtarmaya gideceğiz. Şimdi geçen bölüm bir iglo vardı şu evin orada. Şöyle göstereyim. Bu iglonun altında garip bir şey bulduk. Bir zombi ve köylü zombi ve normal köylü görmüştük. Şimdi onları kurtarmak istiyorum ancak kedinin mağarada daha çok tehlikede olduğunu düşünüyorum. Onlar en azından birkaç gündür oradalar ve başlarına bir şey gelmediğine göre muhtemelen bir şey olmaz onlara. Zaten kilitliydiler. Şimdi kediyi kurtarmak için balık tutacağım. Şuradan biraz tarlamdan patateslerimi aldım. Hemen bir kumpir yapmaya koyulayım. Kumpir yapayım. Kumpirlerimi şimdi koyacağım. Sonra da bir makas yapacağım. Evet, yapabiliyorum makas. Makas yapıp birazcık uzaklaşacağım buradan. Koyun kırpacağım. İp yapacağım. Balık tutacağım ve en sonunda kediyi kurtarmak için mağaraya ineceğim. Koyunu kırpmayı düşünüyordum ama örümcek daha mı çok işimi görür pek emin olamadım. Buralarda biraz örümcek arayacağım. Olmadı birazcık köyden uzaklaşıp koyun ararım. İlk örümcek sesimizi duyduk. Burada bir yerde var. Ah, hiç meşale almadım ya. Meşale almadığımı şimdi fark ettim. O zaman hızlı bir girip çıkalım. Evet, ilk örümcek. Selam. Hop, hop. İp, ip niye vermiyorsun? Güzel. Creeper, creeper gel. Oh! Oo, mükemmel. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Tamamdır. Şuraları bir kontrol edeyim. Elmas. Evet, iyi ki kontrol ediyorum buraları. Şimdi elmaslara gideceğim. Biraz o tamam, hızlıca elmaslarımı alayım.
Nether'a gitmek için bir elmas kazma yaparım bunlarla ilk olarak. Acaba aşağılarda daha var mı? Oo, oo, tamam. İyi ki doğrudan kazmadım aşağı doğru, yoksa biraz sıkıntı yaşardım şimdi. Şuradan lapis toplayalım. Sonra redstone toplayalım. Yok, örümcek kıtlığı var galiba. Olan da şey vermiyor. İp vermiyor. Altın buluyoruz, elmas buluyoruz, demir buluyoruz ama bir ip bulamıyoruz. Evet, şu ana kadar 50 demir, 17 altın, 6 tane de elmas topladık. Ancak ip bulamadık. O yüzden madenden ümidimi kesiyorum ve dışarı çıkıp koyun arayacağım. Son kez şu ışığın geldiği yere doğru gittiğim ama buradan da Allah! Of. Çok çok korktum. Burada bir şey yok gibi şimdilik. Ağzım acıdı korkmaktan. Tamam. Özür dilerim. Çok çok bağırdım. Ayaklarım şey oldu ya. Bu korkunca olur ya. Ya bayağı korktum şu an. <laughs> Aa, oo, gelme gelme gelme. Gel lan gel. Hadi. Hadi. Aga be. Zengin oldum kedi. Ah, intihar ediyor. Saldır bana. Saldır bana hadi. Evet, bedavadan Enderman de kestik. Ama bir şey düşürmedi. 2 tane. Vay güzel. Aa, hiçbir şey yapmadım. İskeleti görmemiştim. Hop gel buraya. Örümcek ver, örümcek. Söyle bana örümceğin yerini söyle. Aa. Oh kafana.
Bir iskeletle örümceği sorguladım ancak örümceği sorgulamadım pardon. İskeletle zombiyi sorguladım. Bana örümceğin yerini söylemediler. Şimdi buradan çıktığımda muhtemelen köyde bir tık uzakta olurum. Ya abi niye karşıma değerli şeyler çıkıyor ya? İp istiyorum. Abo. Korktum. O ne ya? Ah, gün ışığı. Abi köyden uzakta olurum diye düşünüyordum. Köyün ortasına geldik. Neyse. En azından kayıp olmayacağız. Vay, cesarete bak. Benim köyümde ha. Ay yapma. Gel buraya. Çıkışa gel gel. Burada yapalım gel. Bir şey daha geliyor bana. Ne geliyordu? Hı. Tavşanmış, tamam. Şuraya doğru ilerleyeceğim. Yün bulmak ümidiyle biraz koyun bir şeyler. Gidelim bakalım. Bayağı buralara doğru ilerledikten sonra dedim ki en iyisi geceyi bekleyeyim. Örümcekler köye gelsin. Ben neden ipe gidiyorum? İp ayağıma gelsin dedim. O yüzden şimdi geri dönüyorum. <laughs> Çok işsizdi.
Evimiz çok huzurlu görünüyor buradan. Arkadan işte baca gibi duman tutuyor. İglo, çevreye uyumlu falan. Çok bozmak istemiyorum doğal halini. Bazı hardcore oynayanlar haklı olarak böyle etrafı çitlerle kapatıyor. Yüksek duvarlar falan yapıyor. O neydi? Ha tamam. Enderman'di. Ha bismillah. Tamam. Yapma. Güzel güzel bir şey anlatıyorum değil mi? Evim huzurlu diyorum, orman diyorum, doğa diyorum falan. Adam kafama atlıyor. Neyse işte. Duvar çekmek istemiyorum böyle etrafa ama şu en azından çıkışa bir güvenlik şey yapmak istiyorum. Nasıl desem hani şuradan çıktığım gibi creeper patlamasın kafama yani. Abi evin üstüne çıktı. Neyse. Şimdi akşam olmasını bekleyeceğim. Bu sırada da bulduğum altın ve demirleri eve mi ışınlandı o? Ne kadar videoyu engellemeye meraklıymış ya. Tamam. Yapacağım işte bir şeyler ya. Yapacağım bir şeyler. Oo abiler ne oluyor burada? Köy muhtarı büyükleri toplantıya çağırmış galiba baya. Ben gelince dağıldılar bak. Aralarında bir şey yapıyorlar. Benden bir şey saklıyorlar. Oo. Aynen abi anlıyorum. Evet, gün batıyor ancak eve dönüp sıcak yatağıma yatma gibi bir niyetim yok. O ip bulunacak, o kedi kurtarılacak abi. Başka bir şey... Ah kedi. İyi kedi lafın üstüne gelir. Evet, kurtaracağım arkadaşını, merak etme kedi. Dıdın dıdın dın. Gel. Burada dıdın dıdın dememe gerek yok. Zaten arkaya bayağı epik bir şey koymuş olurum muhtemelen burada. Haydi bakalım. Oo. <laughs> Enderman bize tohum verdi. Nerede o tohum? Evet. Mutlaka kullanırım abi, sağ ol. O golem oraya sıkışmış mı? Evet. Yok, sıkışmamış. Çıkabilir sanırım. Oo. Gel. Seni çıkartayım da daha iyi savaş. Gel gel.
Kedisini kurtarmak isteyen bir adam varmış. Bunun için örümcek kesiyormuş, İp bulmak için. Ancak 1 milyon örümcek kesmesine rağmen bir tane bile ip düşmemiş. O yüzden bu adam eklem bacakların kıyameti olarak anılmış. Ondan sonra da o büyü de oradan geliyor falan işte. Sen uyu abi.
Abi gece oldu. Hala gelmiyor ya. Bak zombiler geliyor. Zombiler her yerde. İp ver ip. Senden de düşse olur yani. Endermenler bastı burayı. Aa, sandığı alamazsın abi. Al senin olsun. Örümcek. Kürek de geliyor. Beni gömecek. Hop hop hop. Evet, vermedi yine. Vermedi mi? Evet, vermedi. Hah, çok güzel. Bunlardan bir tane düşmezse ben abi kediyi bırakacağım galiba artık. Ay çok korkunç geliyorlar. Aa, ip. Ah, örümcekler lütfetti. Bize ip verdi. Çok güzel. Artık eve dönüp daha balık tutacağız ya. Daha eve dönelim. Oo, cadı mı o? Aa, şurada cadı var. Acaba şu iglonun altındaki muhabbet onunla mı alakalı diye düşünüyorum. Cadıyı kesmekle uğraşsam mı acaba? Hop. Ay. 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 Allah'ım. Allah'ım. Kaç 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 kaç. Hala atıyor. Ay. Bu beni öldürmez herhalde. Ben neyle iyileşebilirim ki şu an? Gülme. Bir de gülüyor. Ya inşallah ölmem ya. İnşallah ölmem. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. La. Aa, devam ediyor. Sağlıklı bir şeyler yapamaz mıyım lütfen? Oğlum öldürmüyordur ya. Oh be, öldürmüyormuş. O zaman ne diyoruz? Öldürmeyen ne? Öldürmeyen bir şey insanı güçlendirir. Öyle bir şey vardı. Ölmediysek sıkıntı yok. Çünkü biz kediyi kurtarmadan hiçbir yere gitmiyoruz inşallah. Hadi bakalım.
Bir dakika. Az önce çok fazla yaratıkla savaştık. Buralarda olabilirler. Bu o olamaz değil mi? Bizim sarı kedi değildir inşallah bu. Kendi mi çıkmış oradan? Kışt. Valla oraya indiğimde bulamazsam herhalde kendi kendine çıkmış. Yani o kadar emek. Şurayı hemen kırıp tutalım bakalım. Tamamdır. Balığımız var, oltamız var. Bir karnımızı doyuraydık. Hemen karnımı doyurup artık o mağaraya ineceğim. Ops. Yok ya, kedinin geçmesi, yani su akıntı diğer yöne doğru olsaydı belki geçemeyebilirdi ama belki çıkmıştır diyeceğim. Biraz zor ya çıkması. Burasının kapalı olduğunu hatırlamam lazımdı. En son şey hatırlıyorum. Bir zombi vardı. Pencere gibi bir yerden bakıyordu. Ve geniş bir sulak bir yer vardı. Kedi en son oraya gitti, karanlığa doğru. Evet, buldum şu anda. En son kedi şuradan gitmişti. Zombinin baktığı yerde buraydı. Kedi gel. Pıs, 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 pıs. Elime balık alsam gelir mi acaba? Başka bir şeyler geliyor ama kedi gelmiyor. Hani bir söz vardır ya, o hayvan kendi başının çaresine bakar diye. Sanırım şu an o oldu. Kedi yok burada. Muhtemelen ya ben burada kendimi öldüreceğim ya.
Muhtemelen dışarıda gördüğümüz kedi bizim kediydi. Burada olan kedi. Çünkü şurayı tamamen gezdim. Kedi yok. Elimde balık da gezdim. Balığı da gösterdim. Yok yani. Kedi olsa mutlaka sesini duyardım. Buraya mı girdi? Yok. Şuradan gitmiş olabilir mi? Kedi geçebilir buradan. Bir burayı kontrol edeyim. Ya meşale yine almadım değil mi yanıma? Bir burayı kontrol edelim. Oo, tehlikeli. Kedi. Oo, Enderman. Oo, iki taneymiş, tamam. 3 tane. Oo, 3 taneymiş, evet. <laughs> 3 tane Enderman. Oo, buralarda bir şey olabilir. Bence, bilmiyorum. Neden 3 tane Enderman mağarada? Bunlar sonra çözeceğim gizemler. Kedi önceliğim. Ya o kedi bizim kediydi ya. Kendini kurtarmış muhtemelen. Sana ihtiyacım yok pis insan deyip buradan toz olmuş. Oo. Bundan sonra buranın adı Enderman'li mağara abi. Ve hiçbir şey yok. Aradığım zaman gelmezsin. Aradığım zaman ay. Oy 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 oy. Evet. Sanırım. Ay burada patlama. Aa! Hemen gir eve. Hemen gir. Oh. Bayağı nefesimi tuttum ya. Şu an arkada ölüyorum. Burada korkudan ölüyorum şu an. Bir soğuk su içtim. Geldim. Şimdi günün özeti şu. Yarım saat kediyi bulmak için, kediyi oradan çıkarmak için kaynak arayarak harcadım yarım saatimi. Kediyi bulmaya giderken kedi karşıma çıktı. Eğer aşağı indiğimde kediyi görseydim anlardım ben. Muhtemelen onu kurtarırdım yani. Muhtemelen bizim turuncu kedi o turuncu kedi.
Kendini kurtarmış. Biz ne kazandık onu ararken? 64'ten fazla demir. Daha yapmadıklarım var. Şunlar gibi. Ondan sonracıma elmas 6 adet. Sonra balık tuttuk, olta yaptık falan filan. Enderman'in verdiği tohum var. Canımızı çok tehlikeye attık bu bölüm. Hani o kalkanı tam vaktinde önüme kapamasam 3-4 defa yaşadım bunu. 3-4 defa creeper'lar patladı kafamızda. Şu anda serinin sonuna gelmiş olabilirdik. Ama çok şükür devam ediyoruz. Ay şurada sanki dev, dev var gibi duruyor. Neyse. O. Neyse. Şurada bitirelim. Burada tarlamızın içerisinde. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kediyi kısmen kurtardık. En azından kurtarmaya çabaladık. Sonraki bölümde şu iglo'daki köylüleri kurtarmaya çalışacağız. Bunları yaptıktan sonra artık şöyle uzaktan da göstereyim. Köy halkı bence beni aralarına kabul eder. Zaten elemanın evinde 2 gece yatmıştım. Ona altın borcum var. Ona altın vereceğim. Onu da diğer bölüm yaparım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.